Şimdi arkadaşlar iyonizer elektrodunu anlatmaya devam ediyoruz. Yani buna ısı sensörü diyenlerin bunun ısı sensörü mü değil mi bunu ispatlamaya çalışıyoruz arkadaşlar. Sözde bu ısı sensörü, görmüş olduğunuz iyonizer elektrodu bunun gibi. Şimdi ısı sensörü nedir arkadaşlar? Bizim NTC dediğimiz şu parça. Yani bunların bir direnç değeri olur arkadaşlar. Sıcaklığa göre direnç değeri değişir. Mesela bu bir ısı sensörü. Proplarımızı bağladık. Multimetremizi direnç kademesine getirdik. Gördüğünüz gibi bir değer görmemiz gerekiyor. Çünkü bu ısı sensörü. Bunu çıkartalım buradan. Kombimizin üzerindekini deneyelim. Şimdi proplarımızı çıkarttık. Bu da bir sensör, ısı sensörü. Buna takıyoruz. Toprağa takıyoruz. Gördüğünüz gibi ölçüyor. Gördüğünüz gibi bir kilo ohm cinsinden bir değer gösterdi. Bu da bir ısı sensörü. Şimdi bunda bir ısı sensörü ise benim buraya taktığım zaman bana burada böyle bir direnç değeri göstermesi lazım. Çıkartıyorum bunu buradan. Takıyorum buraya. Gördüğünüz gibi taktım. Gördüğünüz gibi hiçbir şey yok. Sıfır. Neden? Çünkü bu ısı sensörü değil arkadaşlar. Yani bu iş bu kadar basit. Isı sensörü olsaydı burada bir direnç değeri olurdu arkadaşlar. Bunun ısı sensörü olmadığını buradan dahi anlayabilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.